Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulina Muhammedin alihi ve sahbihi ve ehli beyti ecmain. Eşrefoğlu Rumi Hazretlerinin Müzekkin Nüfus adlı eserinden sayfa 154 kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bundan sonra bir kimse fakirlerle meşgul olmaya başladı. Kendisi bir aba giyip bir mescit köşesine oturdu. İbadetle meşgul oldu. Ebu Derda'ya radıyallahu anh dualarda bulunup derdi ki, Ya Ebu Derda radıyallahu anh, Allahu Teala Celle Celaluhu senden razı olsun. Benim kararan kalbimi diriltip nurlandırdın. Ey azizim! Ölümü bu şekilde zaman zaman devamlı olarak anmak birkaç türlü saadete bizi nail eder. Bunlardan birincisi, insan dünyanın etkisinden kurtulur, tiksinir. İkincisi, dünyaya meyil vermez, dünyadan uzak durur. Ben de bunların haliyle halleneceğim der, ölümü göz önüne getirir. Üçüncüsü, günahlarını çoğaltmaz, çabuk çabuk tövbe ve istiğfarda bulunur. Bir kimse ölürken çok, çok çeşitli zahmet ve ızdıraplar çeker. Öldükten sonra nice türlü azaplar çeker. Bu ölüm öyle bir şey ki, mamurları ve imaretleri harap eder. Cemaatleri dağıtır, lezzetleri giderir. Gözlerden yaşlar akıtır, yürekleri yandırır. Başları açık, yalın ayaklı, yakası yırtık kimseleri analarının atalarının ortasında gözyaşları arasında gezdirir. Bu ölüm öyle bir şeydir ki, geldiğinde kişiden nazik mizaçlar, narin tülbentler, şehvari giyecekler çıkarılır. Bu ölüm öyle bir şeydir ki, geldiğinde o kadar zahmet çekilir ki, bu zahmetin yerine diğer birisi bir kılıcı eline alıp ölecek kimseye 300 defa vursa, tepelese, işte bu sırada ne kadar zahmet çekilirse, ölüm anında da ondan daha fazla zahmet çekilir. Nitekim iki cihanın serveri Hazreti Muhammed Mustafa Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyururlar. Ölümün şiddeti ve dehşeti bir kimseye keskin kılınçla 300 defa vurmak gibidir.
Hazreti Ömer radıyallahu anh buyurur ki, ölüm şuna benzer ki bir ağacın çokça dikenleri olsa ve o ağacı getirip birinin boğazından içeri soksalar, bu ağacın her dikeni bir damara ulaşsa, orada bereler hasıl olsa, sonra bu çalıyı ve dikenli ağacı kuvvetli birinin eline verseler, kuvvetle çekse ve bütün damarlarını koparıp kanatsa, o kimse ne şekilde bir zahmet ve ızdırap çekerse, ölecek kimsenin çektiği ızdırap da tıpkı bu kimsenin haline benzer. Can acısı bakımından aynıdır. Azizim, can acısından, ölümden ve öldükten sonra insanın başına neler geleceğinden biraz haber vereyim de dinle ve aklını başına al. Var sen de ona göre amellerde bulun. Hikaye. Abdullah bin Amr bin As babasından naklederek anlatır. Babası kendine sorar. Acaba can çekişenler ölümü niçin anlatmazlar? Biz de cevaben derdik ki, deli olurlar da onun için anlatamazlar. Bir gün oldu ki kendisine ölüm yaklaştı. Ben ileri geçip kendisine, ey babacığım, ölümü bize anlatıver dedim. Babam bana, ey oğul, bu ölüm dedikleri bir büyük şeymiş. Dil ile vasfolunması mümkün değil. Lakin sana şimdiki halden biraz anlatayım. Bildiğim kadarını söyleyeyim. Benim halim şuna benzer ki, göğsümün üzerine ulu dağları koydular. Benim canım iğneden çekilir gibi çekilir. Bir de şuna benzettim ki, sanki yer ile gök birbirine sıkıştı. Aralarında ben kaldım dedi. Gerçekten bu ölüm dil ile söylenemez. Lakin insanın başına gelince anlaşılır. Demişlerdir ki, şunlar dil ile söylenip anlatılamaz. Ölüm, ateş, uçmak, cennet. Lakin ben bunlardan bir nebzecik bahsetmeye çalışayım. Bu ölenlerin halinden zerre miktarı dirilere verilse ve bildirilse idi, hiç kimse takat getiremezdi, güç yetiremezdi, helak olurdu. Hiç kimse diri ve canlı kalmazdı, kalamazdı. Eğer sizin ölüm hakkında bildiklerinizi hayvanlar bilse idi, siz asla semiz et yiyemezdiniz. Ve bi hürmetil esmaul husna ve bi hürmetil Fatiha.